Ay sen nasıl temizlik yapıyorsun ben hiç anlamıyorum. Baksana her yerde fırça, boya, pislik dolu ayol. Çıldıracağım vallahi.
Alayım Nur Hanım.
Gerekmez. Ben elimi bulaştırdıktan sonra neye yarayacak? Allah'ım şuna bak, vallahi vallahi çıldıracağım ben. Ay her yerden bir şey çıkıyor. Her yerden. Al bakayım. Şuna bak şuna, hiç umurunda mı beyimizin? Ancak dağıtsın, bozsun, döksün.
Bir şey mi dedin karıcığım?
Evet bir şey dedim. İki tane kırık resim yapacaksın diye etrafı çok dağıtıyorsun, çok pisletiyorsun.
Nur karıcığım, sanatçı dediğin biraz dağınık yaşar, bohem yaşar. Sanatçı ruhu böyle beslenir. Kocam ressam diye övüneceğine...
Oho! Her eline fırçayı alan ressam olsa memlekette tabela yazacak adam kalmaz. Bak, bak şu çocukların yeteneğine. Bak da örnek al.
Ay Adnan! Anneannemin çeyizinden kalma danteli mahvetmişsin sen.
Nur, aşkım, bir sonraki resmimi boyalı dantellerden bir kolaj mı yapsam diye birden ilham geliverdi.
Bana bak, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben seni öyle bir kolalarım, öyle bir fırçalarım ki feleğin şaşar, duydun mu beni? Ay çıldıracağım vallahi, ben bu evde artık çıldıracağım ya, delireceğim ya. Ay mahvetmiş dantelimi. <laughs>
Vallahi Ali şaka yapmıyorum bak çok ciddi söylüyorum. Sağlıklı besleniyor, ödevlerini kendi yapıyor. Üstüne üstlük televizyonla alakası yok.
Sinem var ya senden acayip kamu spotu olur ha.
Bırak dalga geçme bak söylüyorum canım çıkıyor ya benim bütün hafta.
Tamam. <laughs> O zaman takdir ediyorum. Aferin, bravo.
Ay Allah razı olsun. Bana bak. Bak çok ciddi söylüyorum ha. Çocuğa ne yapıyorsanız artık hafta sonu ne kadar aylaklık ediyorsanız o çiftlikte. Ben bir hafta boyunca toparlayana kadar canım çıkıyor Ali.
Emredersiniz komutanım. Sizin toplama kampı düzeniniz çiftlikte de devam edecektir komutanım.
Aferin.
Ah be kardeşim, özgürlük bu işte ya. Ben ne çekmişim bir haftadır.
Afiyet şeker olsun benim yavruma. Ye yavrum sen.
Esma, ben size bir şey diyeyim mi?
He. De ya.
İstanbul İstanbul olalı böyle zulüm görmemiştir.
Doğru değil sana. Hadi afiyetle yiyesen.
Neyi?
Afiyetle ağam.
Hayvan oğlu hayvan.
Ben seçime gidiyorum dede.
Ne seçimi o?
Okulda öğrenci temsilcisi. Ben de aday oldum.
Yani namus kipin bir şey mi?
Ben sınıf başkanı olurum.
Ee?
Bir okul başkanı gibi bir şey.
Başbakan gibi yani.
Oy kurban oldum. Büyümüş de seçimlere girermiş. Nenesinin kuzusu.
Yakışır torunuma ya. Dedeyi de o zaman kapı gibi arkaydadır. Dedesinden torununa kampanyada kullanmak üzere ne kadar gerekliyse o kadar bağış.
Helal be dede.
Ben de giderim başka okullardan çoluk çoluk tombalak ne varsa hepsini senin okula koyarım, senin oyu arttırarak. Nasıl?
Yaşa be baba.
Ha, çak bakalım.
Ben de Kadıköy meydanında bir miting tertiplerim aslanım için. Giderim Urfa'dan marabaları toplar otobüslere yerleştiririm. Hepsini getiririm. Hayvan oğlu hayvan durduk yerde masrafa soktu beni.
Aslan dedem benim be.
Bütün sandıkların başına ikişer tane adam dikerim. Bakarak senin oylar artmıyorsa kibriti çakarak bütün oyları yakarak. Nasıl?
Her şöyle baba. Ekip süper ya çak.
Çak. Çak ağam.
Allah şimdi öyle bir çakarım daha başını duman alır.
Aferin. Kendinize benzetin çocuğu. Çoluğun çocuğun seçimine sayımına ne karışıyorsunuz siz? Kendinizinki bitti, şimdi onlarınkine mi fesat karıştıracaksınız? Sen bakma onlara. Yaşınızdan başınızdan utanın. İyi yemeğini sen yavrum, soğutma.
Hmm, çok güzel. Ama patlayacağım artık.
Şimdi de hediye zamanı.
Vay. İnanmıyorum. Benim mi bu?
Evet.
Sen mi yaptın?
Hı hı. El işi dersinde başladım, burada bitirdim.
Gizli gizli.
İçini açsana.
Açayım.
Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum hiç? Bu hayatımda aldığım en güzel hediye. En güzel. <laughs> Mahvettin beni ya. Makyajım da aktı değil mi?
Hadi yeniden yapalım. Hadi gel, Ali abi gelmeden böyle mi çıkacaksın?
Dur. Çekiştirme dur. <laughs> Düşeceğim.
Ne kadar sürer bu?
Vallahi yani şimdi size net bir şey söyleyemem ama dört damar değişecek. Bu da önemli bir şey, o yüzden yani biraz sürebilir.
Ben size engel olmuyorum değil mi?
Yok canım estağfurullah, ben nöbetim var zaten buradayım ama siz yalnız kalmak istiyorsanız ben...
Yo, hayır ben sadece sizin için yani ne bileyim.
Rahat olun lütfen.
Sinem'in yanındaki adam kim?
Ha o mu? Sabah gelen hasta. Hani yolda kalp krizi geçiren kadın var ya, onun oğluymuş.
Sinem'i de ilk defa bir hasta yakınıyla görüyorum.
E ne yapsın? Yakışıklı adam sokağa mı atsaydı?
Damarıma basmasan çatlarsın ha.
Ah siz erkekler yok mu? Güzel kadın gördünüz mü hemen bir salça olursunuz. Kendinden bil tatlım benim.
Ya var ya bazen hiç çekinmiyorsun ya.
Ben alırım tepsiyi, sen parayı öde.
Hı hı, al sen. Şuradan alır mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.